Daha önce de ziyaret ettiğimiz önemli bir gayrimenkul şirketine bir kez daha konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Karadeniz'imizin incisi Giresun'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Bakraçoğlu Emlak ve Gayrimenkul'den seslenmekteyiz ve yanımızda işletme sahibimiz Sayın Fikret Bakraçoğlu bulunmakta. Uzun yılların tecrübesi, profesyonel çalışmalarıyla şu an sektörde en iyilerden biri. Mutlak görülmesi gereken bir işletme olarak bakalım burada verilen hizmetler ve sektör olan katkılarıyla ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Fikret Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Öncelikle bu yoğun tempo içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bakraçoğlu henüz yeni açılmış bir işletme. Ben öncelikle sizleri kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Uzun yılların tecrübesi ve yeni açılan bir işletmeyle hizmete başladınız.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun. Evet.
Başarılarınız daim olsun diyorum.
Sağ olun.
Şimdi tabii ki burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım. Ancak öncelikle sevgili izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Sayın Fikret Bakraçoğlu kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Adım Fikret Bakraçoğlu. Bakraçoğlu Gayrimenkul Danışmanlığın sahibiyim. Üç arkadaşımla birlikte bu işi yapıyoruz. Gayrimenkul danışmanlığa girmemiz daha önceden gayrimenkul işleriyle uğraştık, yaptık. Şimdi vatandaşımıza daha iyi hizmet verebilmek, onların güvencesini sağlayacak bir işletme kurmak istedik ve o işletmeyi kurduk.
Kurmak istediniz.
Bakraçoğlu Gayrimenkul olarak güvenle tüm müşterilerimize ev alımlarında, ev satımlarında hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyoruz. Harikulade, hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle hem sizler için hem vatandaş için. Şimdi Bakraçoğlu'nun hizmetlerine değinmeden önce yine biraz konumdan da söz edelim. Toplam kaç metrekarelik bir alan burası efendim?
Burası toplam el üst katı ile birlikte 50 metrekare bir alan içerisindeyiz.
50 metrekarelik bir alan içerisinde çalışıyorsunuz ve toplam sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı
Kadro sayısı 3.
3. 3 kişi uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadro ile çalışıyoruz. Size gelen talepler genelde nerelerden gelmekte ve hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Biz şimdi Giresun içinde ve Giresun dışında her tarafa hizmet etmeye çalışıyoruz. Gerek yurt dışından gelen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, gerekse kendi güzel
Ülkemizin 81 ilinden gelebilecek taleplere de cevap verebiliyoruz.
ülkemizin 81 ilinden gelecek taleplere cevap verebilecek güçteyiz.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Giresun ve sektörünün en iyisi Bakraçoğlu Emlak ve Gayrimenkul'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz efendim.